IEMS yakıt ve performans sistemleri.
Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Bugün Mesut abim Ahmet abiyi tavsiye etmiş. Arabamız Ford Mondeo. Girdiğim yer Ford Focus. Girdiğim yer eksantrik vakum pompa basıncını dengeleyen hava emiş girişinden girdim. Şu şekilde montajladım. Tüpümüzü bu şekilde koydum. Arabamız Ford. 1-2 dakika Ahmet abicimle sohbet edeceğim. Ahmet abicim merhaba.
Merhaba.
Ayağına sağlık. Bizi tercih ettin.
Evet.
Buradan da Mesut abicime çok çok sevgiler, saygılar. Sizi tavsiye etmiş. Ahmet abi birazdan tecrübeye çıkacağız. O gaz pedalının altındaki yumurtayı kırdırmayacağım. Devrini o kadar komik gazla yakalayacağız ki sen kendin diyeceksin bu araba yakmaz diyemeye başlarsın. Giderken ben, dönüşte sen kullanacaksın abi.
Evet.
Görüşmek üzere, saygılar diyorum Ahmet abi.
Görüşürüz.
Arkadaşlar şöyle arabayı bir alıyorum. Allah kazadan beladan korusun, çiçek gibi araba. Premium S markamızı bu şekilde montajladım. Arabamız otomatik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ahmet abimi de son bir kez alıyorum. Dönüşte tecrübede görüşeceğiz inşallah. Hoşçakalın. Arkadaşlar Ahmet abinin yakıtı şu anda 8.8 gösteriyor. Onu sıfırlayalım Ahmet abi. Tamam. Şu anda sıfırlandı. Işıklarda bekliyoruz. Işıklardan sonra çıkacağız. Bakalım ne yapacağız göreceğiz Allah'ın izniyle. Görüşmek üzere. Saygılar diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Arkadaşlar merhaba. Arabayı şu anda ben kullanıyorum. Şu süratle gidiyorum. Ve yakıtı şu şekilde gösteriyor. Birazdan da dönüşte abiye vereceğim. Ahmet abiye düşüncelerini alacağım. Bakalım arabadan neler hissettiğini bize tek tek söyleyecek. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Arkadaşlar merhaba. Ahmet abicimin arabayı montajladım. Buradan da Mesut abiye çok çok sevgiler, saygılar. Mesut abi senelerdir müşterim. Ondan önce de bir kaptan müşterim var. Nereden baksanız 12 senelik, 13 senelik müşterim. Oradan da buradan da ona saygılar, selamlar diliyorum kaptanıma. Şimdi Ahmet abiyle 1-2 dakika sohbet edelim. Ahmet abicim merhaba.
Merhaba.
Ahmet abicim, verdiğin gazın miktarı, gidişi, gazı çektiğin zamanki akışkanlığı, dokandığın gazın tepkimesi. Bize izah edersen herkes duysun abi. Arabada ne gibi bir değişiklik var?
Önceden arabam yığılma oluyordu.
Tamam.
Takmadan önce, bu sisteme takmadan önce yığılma oluyordu.
Gitmek istiyordum ama gidemiyordum. Rampalarda falan olsun hemen toplamıyordu kendini. Ama şu an baktığım kadar ufak bir dokunmayla araba hızlanıyor.
Tamam.
Ayağımı gazdan çektiğim halde gidiyor. Gaz istemiyor yani.
Havanın kendi basıncı ile dengelediği için götürüyor.
Şu an Derya Bey'in taktığı sistemle araba şu an kendi gidiyor.
Tamam güzel abi. Tamam Ahmet abicim.
Şu an ben çok hoşuma gitti. Çok memnun oldum.
Allah razı olsun.
Takmak isteyenlere tavsiye ederim.
Allah razı olsun. Ben de bir iki dakika toparlayayım. Arkadaşlar ben pazarlamacı değilim. Benim mesleğim tamirciyim. En büyük özellik bilmediğim bir şeyin pazarlaması değil, bildiğim bir şeyi yaparak sistemin çalışma prensibinin anlatılması. Şöyle söyleyeyim. Ben bunu 88 senesinden beri yapıyorum ve 88 senesinden beri bu sistemi ilk noterden tasdik ettim. Ve buluş sahibi benim. Onu açık konuşayım. Onun için dizel, benzinli, gazlı ayırt etmiyor. Her arabada gaz pedalı var. Siz devrini toparlamak için gaz veriyorsunuz. Avrupa egzozdan çıkan karbon miktarını ölçen apkazana bağlandığında karbon salımı düşürüyor. Ve karbon salımı düşürdüğü için dünya genelinde bu sistemi yayılacak Allah'ın izniyle ve bunu hava kirliliği için de tercih edecekler. Çünkü azot oksit, azot monoksit miktarını da düşürüyor. Benzinlerde de karbon salımı düşürüyor. Çünkü yağ devriyle yağ basıncını artırarak sürtünme payını azaltıyor. Onun için gelmek isteyen olursa başımın üstünde yerim var. Ahmet abi son düşüncelerini alayım.
Son düşüncem, Derya Bey yakıt şeyini gösterebilir misiniz?
Tabii.
Şu an 3.9.
Çok güzel.
Takmadan önceki verilerim 8.8'di.
Evet Ahmet abicim.
Yani çok bulunmaz bir nimet.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz Ahmet abicim. Buradan da Mesut abime sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.
Mesut Bey, teşekkürler Mesut Bey.
Teşekkürler abicim. Saygılar diliyorum. Arkadaşlar yeni bir videoyla görüşmek üzere. Saygılar diliyorum efendim. Hoşça kalın.